Selamlar herkese. Ben Sercan Hocanız. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Sevgili gençler, bu videomuzda D Y K kurs başvuru işlemleri nasıl yapılıyor? Bunlar hakkında konuşacağız. Ayrıca merak ettiğiniz soruları da cevaplayacağım. Önce merak ettikleriniz kurs hakkında biraz bilgi vereceğim size. Daha sonra da adım adım kursa nasıl başvuracağınızı, e-kurs üzerinden nasıl başvuru yapacağınızı göstereceğim gençler. Şimdi öncelikle Milli Eğitim bu sene değişik bir yol izliyor. Neden değişik bir yol izliyor? Çünkü normalde Milli Eğitim böyle Ekim'e doğru, Ekim, Eylül'ün sonu Ekim gibi kurs işlemlerini başlatırdı. D Y K kursları da genel olarak Ekim ayında başlardı. Ama bu sene bir değişiklik yaptı. Bütün yıl boyunca yapılacak D Y K kurslarında başvuruların tarihi çok erken alındı. Hatta daha okullar başlamadan başvuru yapılacak.
Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız?
Şimdi normalde sizler ne yapıyordunuz? Okulda öğretmenleriniz tarafından bilgilendiriliyordunuz. Kurs şu tarihte başlayacak, başvurunuzu yapın, şöyle yapın, böyle yapın diye. Ama bu sene maalesef öyle bir şansınız olmayacak. Çünkü okulda olmayacaksınız. O yüzden de okula gitmeden kurs başvurusunu kaçırmamak için de ne yapacaksınız tabii ki? Bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Kurs başvurusunu yapıyorsunuz gençler. Şimdi bu sene kurs başvuruları yirmi yedi Ağustos iki Eylül arasında yapılacak gençler bunlar. Siz öğrenciler için yapılacak. Öğretmenleriniz şu anda başvurularını yaptılar ve yapıyorlar. Sizler de yirmi yedi Ağustos itibariyle ne yapacaksınız? Kurs başvurularını yapacaksınız. Kurs başvurularını zaten göstereceğim birazdan nasıl yaptığınızı. Onun dışında ek olarak birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bir kere öncelikle beş ve dokuzuncu sınıflara çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü birkaç senedir beş ve dokuzuncu sınıflara kurs açılmıyor. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi bilmiyorum açıkçası. Siz de ne düşünüyorsunuz? Yani şu anda beni izleyen beşinci ve dokuzuncu sınıf varsa sizce sizlere de kurs açılmalı mıydı? Yoksa böyle iyi hocam zaten çok yoğun oluyoruz, biraz da dinlenelim, daha yolumuz uzun mu diyorsunuz? Bunu açıkçası merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum gençler. Öte yandan kurslar kimlere açılacak? altı, yedi, sekiz, on, on bir ve on ikinci sınıflara açılacak. Artı mezunlara da kurslar açılacak arkadaşlar. altıncı sınıfa da on ikinci sınıfa da kurslar nasıl açılacaksa aynı yol üzerinden açıldığı için, aynı e-kurs üzerinden açıldığı için de bu göstereceğim yollar hepiniz için geçerli olacak gençler. Özellikle sekizinci sınıflar kesinlikle iyi dinleyin ve D Y K kurslarını kesinlikle kaçırmayın. Çünkü sizler L G S'ye gireceksiniz. Ayrıca sekizinci sınıflar eğer beni izliyorsanız ve hala İngilizce birinci ünitenin anlatımını izlemediyseniz gerçekten çok şey kaçırıyorsunuz. Şöyle bir link bırakacağım burada bir yerlere. Lütfen sekizinci sınıf olanlar o birinci ünite konu anlatımını kesinlikle izlesinler. Şimdi daha önceki kurs videolarımın yorumlarında gördüğüm kadarıyla sorularınız oluyor. Ne tür sorularınız? Özellikle işte bu kurslar ne zaman başlıyor? Hangi günler kursa gideceğiz? Saat kaçlarda kursa gideceğiz?
Gençler bunu şu anda bilemeyiz. Sizler şimdi kurs başvurusunu yaptıktan sonra okullarınız, okul idareniz kurs planı yapacak sizler için ve öğretmenleriniz için. O kurs planına göre sizler gideceksiniz. Kimi okulda hafta içi derslerden sonra olur. Kimi okulda cumartesi pazar olur. Kimi okulda sadece cumartesi ya da sadece pazar olur. Bu tamamen sizin okul idarenize bağlı. Okul idareniz programı hazırlar. Sizlere zaten duyurusunu yapar. Şu şu tarihlerde, şu şu saatlerde geleceksiniz kursa diye. Sizler de ne yaparsınız? Gidersiniz. Zaten altı tane ders seçebiliyorsunuz. O yüzden gençler lütfen sizin ihtiyacınız olan dersleri seçin. Öyle gereksiz ya bu da olsun, şu da olsun demeyin. Hangi derse ihtiyaç duyuyorsanız o derse gidin. Çünkü kursa giderek zaten vakit harcayacaksınız. Boşuna vakit harcamamış olursunuz. En azından kursun bir faydasını görmüş olursunuz. Ortaokulların işi daha kolay. Zaten altı tane branştan L G S'ye giriyorlar. Ana branş onlar oluyor. O yüzden de o altı branşı seçiyorsunuz. Nedir bunlar? Matematik, Türkçe, Fen bilimleri, İnkılap, İngilizce ve din kültürü. Tabii lisede seçeceğiniz bölümlere göre ne yapacaksınız? Derslerini seçeceksiniz. Sayısalsanız sayısal bölümleri seçeceksiniz. Eşit ağırlıksanız ona göre bölüm ya da sözelseniz ona göre bölümler seçeceksiniz gençler. D Y K kurslarında da devamsızlık vardır gençler. Bunu da unutmayın lütfen. Sonra D Y K'dan atılmayın, D Y K'dan kalmayın bari. beşte bir, yani örnek veriyorum yıl boyunca elli saatlik bir edebiyat dersiniz varsa ya da Türkçe dersiniz varsa bu kırk saatin onuna gelmezseniz, on saatine gelmezseniz otomatik olarak sistem üzerinden ne yapıyorsunuz? O kurstan düşüyorsunuz gençler. Ayrıca en az on kişi olması gerekiyor. on kişinin altına da bir kurs açılmıyor. Buna da dikkat edin. Eğer on kişiyi tamamlamazsanız sağdan soldan rica edin ki başvuru yapsınlar. Size en azından size de bir kurs açılmış olsun gençler. Bunların dışında sizlere hatırlatacağım, şu anda aklıma bir şey gelmiyor ama eğer sizlerin aklında bir soru varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa tabii ki her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Ben de memnuniyetle ne yaparım arkadaşlar, sizlere gösteririm. Şimdi hadi daha fazla lafı uzatmadan bir de bu kurs başvurusu nasıl yapılıyor adım adım bunu gösterelim gençler. Şimdi gençler tabii ki Google amcamıza geliyoruz. E-kurs yazıyorsunuz buraya. Zaten en başta çıkacak Milli Eğitim Bakanlığı e-kurs diye. Buraya tıklıyorsunuz ve size arkadaşlar bu sayfa gelecek. Bu sayfa geldikten sonra bakın sayfanın en sağ üstünde öğrenci girişi diyor. Bu öğrenci girişine tıklıyorsunuz. Daha sonra burada üç tane seçenek çıkacak. Eğer açık lise ya da mezunsanız o kısmı seçiyorsunuz. Ama genelde aktif öğrenciyseniz e-okul öğrenci girişine tıklıyorsunuz gençler. Size bu sayfa geliyor. Şimdi öncelikle yukarıdaki doksan bir yirmi sekiz olan güvenlik kodunu giriyorsunuz. Tabi o sizde değişecek sürekli. T C kimlik numaranızı gireceksiniz gençler. Daha sonra öğrenci numaranızı, son olarak da nüfus cüzdanı seri numaranızı ya da cilt numaranızı gireceksiniz. Yeni kimliğiniz varsa seri numaraya girebilirsiniz. Eski kimliğiniz varsa oradaki cilt numarasını girebilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız gençler cilt numaranızı e-okuldan nüfus bilgilerinden de cilt numaranızı öğrenebilirsiniz. Genelde iki rakamlı bir şey oluyor. Şimdi ben örnek olarak bir öğrencimizin bilgilerini gireceğim. Onun üzerinden detaylı olarak sizlere göstereceğim nasıl yapacağınızı. Tabii bu kısmı, şu bilgiler kısmını geçeceğim. Evet gençler, biraz önce bahsettiğim bilgileri girdikten sonra size tam olarak bu sayfa açılacak. E-kurs sayfasında burası açılıyor.
Burada bakın ekranın sol üst kısmında öğrenci işlemleri diyor şu kısımda. Öğrenci işlemlerine tıklıyorsunuz. Tekrar öğrenci işlemleri diyor, bir ok var. Tekrar ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın kurs başvuru işlemleri diyor. Buraya tıklıyorsunuz ve burada sizin artık bilgileriniz görünecek. İsminiz, soy isminiz, T C numaranız, hangi okulda olduğunuz burada görünüyor. Şu üst kısımda herhangi bir şey yapmıyorsunuz gençler. Üst kısım öylece kalıyor. Sizler sadece ne yapacaksınız? Aşağıda öğretmen ve dersi seçip o dersi kurs listesine ekleyeceksiniz. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Örnek veriyorum, lisedesiniz, onuncu, on birinci ya da on ikinci sınıfsınız ve sayısalcısınız. Biyoloji dersini seçeceksiniz arkadaşlar. Geliyorsunuz burada bakın biyoloji kısmında öğretmen seçiniz diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada o kursa başvuran öğretmen listesini göreceksiniz. Sizler hangi öğretmenden kurs almak istiyorsanız, hangi öğretmeni seçmek istiyorsanız onu tıklıyorsunuz. Ben örnek olarak mesela burada Tamay Sarıkafa demiş. Burada Tamay Sarıkafa'ya tıklıyorum. Daha sonra bakın işim bitmedi hala. Hemen onun sağ tarafında sarı şekilde dersi kurs listesine ekle diyor. Buraya tıklıyorum gençler. Buraya tıkladıktan sonra bakın şu no records to display diyor ya. Eğer buraya tıkladığınızda o ders burada görünmüş olacak. Bu alt kısımda görünmüş olacak. Şu anda başvurunuz yok diyor mesela. Başvurduğumda o dersler burada görünecek. Bunu seçtiniz. Geldiniz ikincisine. Örneğin fizik seçeceksiniz. Hemen burada yine öğretmen seçi tıklıyorsunuz. Ha bak şu olabilir. Belki henüz bir öğretmen başvuru yapmamıştır kursa. O yüzden burada öğretmen seçte hiçbir öğretmen görünmeyebilir. Bu sizin için sorun değil arkadaşlar. Öğretmeniniz sonra da başvuru yapabilir. O yüzden hiç öğretmen yoksa bile siz ne yapabiliyorsunuz? Aynı bu şekilde tekrar dersi kurs listesine ekle diyorsunuz. Öğretmensiz başvuru yapmış oluyorsunuz. İdare daha sonra bir öğretmen görevlendirecektir. Bu şekilde bütün dersleri ekledikten sonra hepsi zaten şurada görünecek. Burada göründükten sonra arkadaşlar şu anda hala aktif değil ama aktif olacak. Zaten buraya eklediğinizde de sıkıntı olmuyor artık. O başvuru yapılmış oluyor ama emin olmak için bir de şu kısımda bir kaydet butonu olacak. Bütün dersleri ekledikten sonra bir de kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Ne yapmış oluyorsunuz? Kurs başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Bunun haricinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bir form ya da bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Artık bundan sonrası sizin okul idareniz ve öğretmenleriniz arasında olacak. Onlar planlarını yapacaklar. Kurs planı olacak. Çizelgelerinizi size verecekler. Siz de o çizelge ve plana göre ne yapacaksınız? Kurslarınıza, D Y K kurslarınıza gideceksiniz gençler. Kurslarla alakalı söyleyeceklerim bu kadar gençler. Dediğim gibi sizlerin eğer bir sorusu varsa lütfen yorumlara fişekleyin hemen sorularınızı. Ben de en kısa zamanda cevaplarını vereceğimdir size. Yorumlarınızı gördükçe ben mutlu oluyorum açıkçası. Videoya like atmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde de bana destek olmuş olursunuz. Ve umarım buraya kadar izleyip de abone olmuşsunuzdur. Olmadıysanız hemen şurada bir yerde lütfen abone olun gençler kanala. Bu seneki hedefim en az elli bin abone olmak. E, bu yolda da sizlerin desteği benim için çok önemli. Beni mahrum bırakmayın bu destekten. Bütün yıl boyunca sizlerle olacağım. Yazılı videolarıyla, rehberlik videolarıyla, konu anlatım videolarıyla hep yanınızda olacağım gençler. O yüzden takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bye.